Tehlikeli bir tren yolundayız. Bu yolda karşımıza neyin çıkacağı belli değil. Bu yolda zombi falan da çıkabilir karşımıza. Pek tekin gözükmüyor. Zombiler trene saldırırsa dikkat etmeliyiz.
Hava kararıyor. Az sonra zombiler çıkmaya başlar. Ne yapacağız biz? Ve üstelik burada çıkan zombiler normal zombiler de değil. Koşarak saldırıyorlar. Hava iyice karardı. Geliyorlar, geliyorlar.
Ha?
Silahlarınız hazır değil mi? Treni koruyacaksınız. Trene yaklaşmalarına izin vermeyin. Yaklaşan zombilerin hepsini indirin.
Tamam, o iş bizde. Sen git treni kullan. Biz burada indireceğiz onları.
Tamam, dikkatli olun.
Hadi oğlum, bizimkiler ateş etmeye başladı.
Hadi fakir hadi vur şunları. Trene çıkacaklar yoksa. Sayıları çok fazla, bitmiyorlar ki. Arka arkaya dizilmişler. Eyvah! Kerem komiser şu kar canavarı değil mi? Kar topu yuvarlıyor. Evet o. Bunun da mermisi bitti. Şimdi indiririm ben onu. Hadi Kerem komiser hadi vur artık şunu vur. Kerem komiser kar canavarını vurdu. Ama kesin tekrar geri dönecek.
Ya bir şey diyeceğim, geri mi dönsek acaba? Vallahi bak çok uzaklaşmış sayılmayız.
Yardım edin.
Hı, olamaz, zombi girmiş oğlum, şuraya bakın, köylüye saldırıyı.
Git, git.
Treni durdurup onu kurtaramayız. Yapacak bir şey yok. Şu anda çoktan zombiye dönüşmüştür bile. Treni ben süreceğim. Çocuklar siz zombileri avlamaya devam edin. Trene yaklaşan olursa vurun. Evet bakalım bu tren nasıl sürülüyor. Ha, iyi ya o kadar da zor değilmiş. Şu peşimizdeki zombiler olmasa daha kolay olacak tabii ki.
Fakir, tahminlerime göre artık Uludağ'a çok az kaldı, ulaşmak üzereyiz.
Ya zengin senin şu elindeki harita yanlış olmasın. Güvenmiyorum artık.
Vallahi fakir bilmiyorum ki, ben elimdeki haritaya uyuyorum. Yani benim de yolu bildiğim söylenemez. Bak bak dışarıda zombiler var. Sürü halinde geliyorlar, yaklaşıyorlar.
Ya bir şey olmaz ben alıştım artık vallahi bak. Gördün mü çocuk oyuncağı. Ya zengin şu haritayı getirsene nereye gittiğimizi görelim. Kaybolduk galiba.
Tamam Kerem komiser, getiriyorum. Ama kaybolduk sayılmayız ya. Elimizde harita var sonuçta. Baksana haritaya Kerem komiser. Bu haritaya göre ilk önce şehir merkezindeydik. Sonra arabayla karlı yolları da geçtik. Bu da doğru. Sonra arabadan inip kayıp köye ulaştık. Ve şu anda da zombili raylardayız. Doğru yani.
Bundan sonra da 5. kısım var.
Oğlum bu haritanın bizi Uludağ'a götürdüğüne emin misin? Sen nereden buldun bu haritayı? Ben Uludağ yolunu böyle hatırlamıyorum. Vallahi zombiler bitti herhalde. Dışarıda hiç zombi gözükmüyor. Eyvah, yol bitiyor. Kerem komiser durdur şu treni, freni çek. Ne oluyor fakir, ne bağırıyorsun oğlum? Lan durdur treni, durdur. Uçurumdan uçacağız, yol bitiyor. Yol mu bitiyor? Eyvah, rayların sonu.
Sıkı tutunun.
Duramayacağız, çok hızlıyız. Duramayacağız, uçacağız aşağıya. Lütfen, lütfen.
Durduk mu la?
Durmuyor, uçacağız aşağıya. Hayır. Koşun çabuk, koşun dışarı. Yan vagona geçelim. Halo, çık çabuk trenden, çık. Zengin, Kerem, çıkın oradan.
Dışarı doğru koşuyorum. Arkamdan gel. Hadi Kerem, hadi.
Zengin, Kerem, tren düşecek, çabuk çıkın artık şuradan. Artık iyice aşağı sarkmaya başladı. Çıkış iyice imkansız hale gelecek. Kerem komiser tırmanarak çık çabuk. Yan vagona geç. Sesimi duyuyor musun? Tren çok sallanıyor. Ayağım kayıyor.
Hayır, çıkmam lazım buradan.
Geldim.
Yardım edin. Çekin beni yukarı, çekin çabuk. Kerem komiser. Geldim geldim, dayan. Gel yukarı hadi, tut elimi.
Oh, son anda çıktık. Tren devriliyor, kenara çekilin.
Ucuz atlattık valla. Şimdi ne yapacağız? Tren de gitti, kaldık burada. Oğlum çok soğuk. Yanımızda buraları bilen kimse de yok. E artık başımızı sokabileceğimiz bir tren de yok. Ne yapacağız biz?
Vallahi bilmiyorum da buradan gidelim. Benim karnım da çok acıktı oğlum. Yakınlarda bir köy vardır belki. Evet, yakınlarda bir köy olabilir. İyi düşündün halo. Gidelim etrafta köy arayalım.
Ya saçmalamayın oğlum. 5 metre ilerisini göremiyoruz. Köyü nasıl göreceğiz? Köy falan bulamayız. Unutun onu.
Denemekten başka şansımız mı var? Mecburuz. Burada soğuktan donarak ölmekten iyidir. Ha vallah bence de. Gidelim arayalım şu köyü.
Oğlum ben üşümeye başladım artık, parmaklarımı da hissetmiyorum. Bir şeyler yapalım, hızlı olalım. Ne yapıyorsak yapalım hadi.
Bakın haritaya göre şu an doğru yoldayız. Az bir yolumuz kaldı, inanıyorum. Haritada gösterdiği gibi şu anda zombili raylardayız. Şimdi etrafta bizim sıradaki yeri bulmamız lazım. Ondan sonra da Uludağ zaten. Uludağ'a ulaşmış olacağız, son kısım.
Ya ben inanmıyorum. Bu harita bizi hatalı götürüyor diyeyim ben size.
Zengin yeter artık. Sen nereden buldun bu haritayı ya? Nerelere geldik şuraya baksana. Uludağ'a gidiyoruz diye çıktık yola. Nerelere geldik biz, neredeyiz şu anda? Senin haritana falan uymuyoruz artık, yeter. Bizi sürekli felakete sürüklüyorsun. Bana bak zengin, sen bu haritayı nereden buldun, doğru söyle.
Bakın bu Uludağ haritası, ben öyle hatırlıyorum, evdeydi. Valizimi hazırladıktan sonra haritayı da çantama attım. Evet, çok iyi hatırlıyorum. Çantamı hazırladım. Dışarıda sizinle buluşmadan önce masanın üzerindeki haritayı aldım. Yani bu harita benim aklımdaydı zaten. Uludağ haritası bu. Lazım olur diye yanıma almıştım.
Vallahi bıktım artık ya. Bırak şu haritayı. Haritayı falan takip etmiyoruz. Kerem doğru söylüyor. Sen artık bu haritayı nereden bulduysan hatalı bu.
Bana bak zengin, hepsi senin yüzünden oğlum, hepsi senin yüzünden. Senin yüzünden kaybolduk. Burada olmamızın tek sebebi sensin. Bir şeyler mi karıştırıyorsun oğlum, doğru söyle.
Yeter yeter, kesin şu kavgayı. Böyle kavga etmeye devam ederseniz, enerjinizi boş harcarsanız burada donup kalırsınız.
Vallahi benim donup kalmaya niyetim yok. Zenginin giysilerini yakıp ısınabiliriz.
Mecbur haritaya uymak zorundayız. Evet, harita hatalı götürüyor ama başka takip edebileceğimiz bir şey yok.
Arkadaşlar bakın, tamam haklısınız. Haritaya uyarak hata yaptık. Bu haritayı nereden bulduğumu bile hatırlamıyorum. Ama şu anda böyle bir şey oldu ve geri dönüş yok maalesef ki. Hadi oğlum oradan, ben gidiyorum, ben bu taraftan gideceğim. İsteyen benimle gelir. İyi, tek başına git o zaman. Zombiler, kurtlar yesin seni.
Ya yeter artık hadi. Hemen bir yer buluruz şimdi. Buralarda ev falan vardır. Bence de illaki bir yer buluruz yani. Sonuçta kimse yaşamasa bu tren rayını da yapmazlardı.
İyi tamam, hadi gidelim, hızlı olalım o zaman. Karnım da acıktı, üşümeye de başladım.
Hayır!
Olamaz. Neredeyiz lan biz? Burası ne böyle? Eyvah, mağaraya düştük. Creeper'lar, zombiler. Ne yapacağız şimdi biz burada? Nasıl çıkacağız buradan?
Arkadaşlar bir şekilde buradan çıkmamız lazım. Etrafa bakınalım biraz. Çıkış yolunu görüyor musunuz? Vallahi en azından şu anda burası sıcak yani. Ben şu anda çok memnunum Kerem komiser. Oh mis gibi sıcacık içerisi. Hı? Burada bir sandık var. Aha! İçinde kılıç buldum. Bu kılıçla zombileri halledebiliriz. Hadi gidelim çocuklar. Ben gidiyorum. Arkamdan gelin. Aa, yanıyorum.
Ne yapıyor oğlum bu fakir? Kafayı yemiş bu. Fakir.
İyi misin fakir?
Manyak mısın? Aa, yanıyorum. Ah, sonunda. Allah'ım bir an öleceğim sandım. Oğlum önden önden nereye gidiyorsun sen ya? Yaşın kadar davran, adam akıllı hareketler yap fakir. Bekle orada, geliyoruz şimdi. Hadi çocuklar biz de aşağı inelim. Tamam Kerem komiser ya, kızma. İyiyim ben, merak etme. Üşümüştüm zaten, iyi geldi. Gidiyor bu, hadi. Biz de arkasından gidelim çabuk, kaybolmasın şimdi. Kafasına göre hareketler yapıyor zaten. Hı, Creeper var, bu tarafa doğru geliyor. Aşağı atıyorum. Fakir dikkat et. Ne oluyor Kerem komiser, ne bağırınıp duruyorsun ya, geliyorum işte. Ha, o neydi lan? Bir şey patladı. Bu mağarada cinler olabilir. Fakir oğlum sen kafayı mı yedin ya? Creeper attım ya aşağıya, o patladı. Bir daha yanımızdan ayrılma, tamam mı? Tehlikeli bir mağaradayız, şu yaptığın işlere bak. Neyse neyse hadi gidelim. Çıkış bu tarafta olabilir. Daha doğrusu çıkış var mı o da belli değil de. İnşallah vardır yani. Zombi geliyor, dikkat et. O iş bende. Yürü lan buradan.
Vay, helal la sana.
Hadi çocuklar hadi devam edelim, oyalanmayalım. Uludağ diye çıktık, mağarada zombi avlıyoruz ya. Böyle saçmalık mı olur? Neyse hadi hadi şu taraftan gidelim. Şuradan da zombi sesi geliyor, işte orada. Yavaşça yaklaşalım, şimdi onun işini bitireceğim. Siz burada bekleyin. Evet burası da temiz. Kerem komiser sen neymişsin oğlum? Seni bodyguard olarak işe alıyorum.
Ya fakir bir boş yapmayı kes.
Neyse çıkışa geldik galiba, bakın. Hı, orada bir ev var. Çıkış burası. Ulan kurtulduk galiba, baksanıza bir ev var burada. Allah'ım sana şükürler olsun. Hadi hemen girelim içeri.
Oğlum kimin evi burası böyle?
Nereden bileyim ben oğlum, ama sağlam bir yere benziyor yani. Herhalde bir köylünün falandır.
Kerem komiser bence buraya girmeyelim.
Saçmalamayın, gireceğiz tabii. Dışarıda donmak istemiyorum ben. Arkamdan gelin, giriyoruz. Merhaba, kimse var mı? Hello. Ya Kerem ne diyorsun sen oğlum? Ne hellosu? Ya ne bileyim oğlum, belki yabancıdır. Hı?
Hı?
Merhaba, kusura bakmayın rahatsızlık veriyoruz. Bize yardımcı olur musunuz? Yolumuzu kaybettik de dışarıda kaldık. Vallahi zor durumda olmasaydık buraya kadar gelmezdik.